Herkese merhaba. Bugün sizlere tavuk kavurma yapacağız. Malzemelerimiz tavuk but, sarımsak, yeşil ve kırmızı biber, arpacık soğan, küçük domates, mantar, taze kekik, tuz, karabiber, pul biberimiz var. Biraz da maydanozumuz. İlk önce tavuklarımızı iri parçalar halinde doğruyoruz. Evet, tavuklarımızı kuşbaşı kuşbaşı doğradık. Soğanımızın baş kısmını kesiyoruz. Böylece soğanımız yemeğin içerisinde dağılmıyor. Soğanlarımızı soyduk. Gözlerimiz yanabilir. Bunun için bir parça limon ağzınıza alabilir ya da soğanların üzerine biraz un atabilirsiniz. Şimdi biberlerimizi temizleyeceğiz. Önce biberimizi avuç içine alıyoruz. Çöp kısmından tutup ileri doğru bastırıp çekiyoruz. Ve içindeki çekirdekleri vurarak temizliyoruz. Yeşil biberlerimizin baş kısımlarını kesip iç kısmındaki çekirdekleri çıkartıyoruz. Evet, şimdi sarımsakları soyacağız. Bunun için size bir püf noktası vereceğim. Önce sarımsağımızın baş kısmını kesip üzerine hafifçe bastırıyoruz. Ve kavanoza alıp Kapağını kapatıp hızlıca sallıyoruz. Böylelikle sarımsakları daha kolay soyuyoruz. Şimdi ocağımı yakıyorum. Tavanın içerisine biraz zeytinyağı, biraz sıvı yağ koyuyoruz ve içerisine soğanları bütün halde atıyoruz. Aynı şekilde sarımsakları ikiye böleceğiz. Soğan ve sarımsağın yemeğin içerisinde iri kalmasını istiyoruz. Şimdi soğan ve sarımsağı biraz kavurduktan sonra tavuklarımızı ekleyeceğim. Soğan ve sarımsaklarımı kavurdum. Şimdi tavuklarımı ilave ediyorum. Evet, tavuğumuzu kavuruyoruz. Ben şimdi biberlerimi doğrayacağım. Biberimizi ortadan ikiye kesiyorum. İri parçalar halinde doğrayacağım. Biberleri neden en son ekliyorum? Biberler çok pişmesin. Evet, biberlerimi doğradım. Mantarları yıkamadan soyup doğruyoruz. Çünkü mantarların su çekmemesi gerek. Şimdi biberleri doğradık. Mantarları yıkamadan üzerini soyup doğrayacağım. Çünkü mantarlar suyun içerisinde su çekebilir.
Mantarları doğradım. Şimdi biberlerimi ekliyorum. Ve mantarları ekleyip hepsini beraber biraz daha kavuracağım. Şimdi tavuklarım kavruldu. Domateslerimi iri parçalar halinde kesip en son ilave ediyorum. Çünkü domatesin suyunu kavurmanın içerisine bırakmadan ocaktan almam gerekiyor. Ki daha lezzetli bir kavurma olsun. Öbür türlü sulu bir kavurma olur. Biz sulu bir kavurma istemiyoruz. Şimdi biraz da lezzet katması için maydanoz ilave edeceğim. Şimdi maydanozlarımı en son ekliyorum çünkü rengi kaybolmasın, yeşil kalsın. Biraz pul biber, biraz karabiber, biraz tuz. Baharatları ekledikten sonra beş on dakika daha kavuracağım. Tavuklarımı kavurdum ve artık servise hazır.
Burada taze kekiklerimle yemeğimi sunuma hazırlıyorum. Türk mutfağında kavurma susuz yemek demektir. Biz genellikle kavurmayı düğünlerde, sünnetlerde misafirlerimize ikram ederiz. Hepinize afiyet olsun.